Haydi gelin bu zamansız masala hep birlikte bir dalalım. Bazen en basit bir yardım elinin hayatları nasıl değiştirebildiğini ve kaderin çarklarını nasıl döndürdüğünü görelim. Evet, ufacık bir iyilik ne kadar ileri gidebilir ki? Bu sorunun cevabını birbirine hiç benzemeyen ama kaderleri bir şekilde kesişen iki canlının hikayesinde arayacağız. Şimdi, her büyük hikaye öyle büyük olaylarla başlamaz, değil mi? Bizimkisi de öyle. Hepimizin bildiği çok temel bir ihtiyaçla başlıyor. Susuzluk. Düşünsenize, kavurucu bir sıcak var ve minicik bir karınca. O an tek derdi bir yudum su bulabilmek. Suya ulaşmak için kendine incecik bir ot çöpünden köprü yapmış ama o hassas denge işte o bir anda bozuluyor. Ve kendini onun o küçücük bedeni için adeta bir okyanus olan su birikintisinin içinde buluyor. İşte o an hayatta kalma mücadelesi başlıyor.
Tam da bütün umutlar tükenmek üzereyken hiç beklenmedik bir yerden adeta gökyüzünden bir yardım eli uzanıyor.
Yukarıda bir dalın üzerinde sakince oturan bir kumru, aşağıdaki bu minicik canlının verdiği ölüm kalım savaşını fark ediyor.
İşte hikayenin belki de ilk dersi burada. Bazen en büyük sorunların çözümü en basit hareketlerde gizlidir, değil mi? Kumru ne yapıyor? Sadece tek bir yaprak koparıp suya bırakıyor.
O basit yaprak bir anda karınca için devasa bir can salına dönüşüyor. Üstüne tırmanıyor, hayata tutunuyor ve kendini güvenli bir şekilde karaya atıyor. Ama hikaye burada bitmiyor tabii. Bu iyilik unutulmuyor. Kader ağlarını örüyor ve bir süre sonra kurtarıcıyla kurtarılanın rolleri tam anlamıyla tepetaklak oluyor.
Her şey sakinken bir anda yeni bir tehlike beliriyor. Ama bu sefer hedefte kumru var.
İşte kaderin cilvesi dediğimiz şey bu olsa gerek. Bu defa tehlikede olan bir avcının nişan aldığı o masum kumrunun ta kendisi.
Ve o anda bu tehlikeyi fark eden biri var. Kim dersiniz? Tabii ki hayatını borçlu olduğu o minicik karınca. İşte şimdi borcunu ödeme zamanı gelmişti.
Karınca hiç tereddüt etmiyor. Boyutunun falan hiç önemi yok. Hızla avcıya doğru gidiyor, bacağına tırmanıyor ve yapabileceği en etkili şeyi yapıyor. Küçücük ama keskin bir ısırık. Bu ufacık eylemin sonucu ise devasa. Avcı o ani acıyla bir an irkiliyor, sendeliyor ve dengesini kaybediyor. Sadece bir anlık bir dikkat dağınıklığı, evet. Ama o kısacık an kumrunun kanatlanıp uçup gitmesine yetiyor da artıyor bile. Küçücük bir ısırıkla bir hayat kurtarılıyor ve borç ödenmiş oluyor.
Peki, birbirine bağlı bu iki kurtuluş hikayesi bize ne anlatıyor aslında? Bu iyilik döngüsünün, bu yankının arkasındaki asıl mesaj ne? Gördüğünüz gibi roller tamamen tersine dönmüş durumda. Dün yardım bekleyen karınca bugün kahraman oluyor. Bu bize gücün ve yardım etme potansiyelinin ne kadar göreceli bir şey olduğunu çok net gösteriyor.
Hikayenin özü tam da bu aslında. Yaptığınız bir iyilik size ne kadar küçük görünürse görünsün, evrende bir etki yaratıyor ve inanın bir gün bir şekilde size geri dönüyor. Ve bu masal bize dönüp bir soru soruyor. Sizin bugün suya bırakacağınız o küçük yaprak, yarın hiç beklemediğiniz bir anda sizi hangi fırtınadan kurtaracak? Unutmayın, en ufak bir iyilik bile bir kahraman yaratma gücüne sahip olabilir.